Evet, kediciğimiz haşlanmış et yiyor. Biraz da yağ. Kurban eti. Bak yağ nasıl yalıyor. Eti görünce arkadaki mamayı unuttu tabii. Ördeklerimiz de akşam yemeğinden önce suda keyif yapıyorlar. Onlar da bayağı tok. İlginç, yağ böyle ve suyu yalıyor. Korkmayın, korkmayın. Ördekler de insana enerji veriyor, neşe veriyor ya. Ama bizim kedi ne yapıyor? Ördeklerden korkuyor. <laughs> Eti görünce var ya bizi bile unuttu. Haşlanmış et yedireceğiz buna.
İstersen dondurucuya koyduklarımızı da göster. Ara ara çıkarıp vereceğimizi.
He, tamam, onu birazdan çekeriz. Onu nasıl yapacağız? Şey mi? Buzu çözüldükten sonra mı?
Tabii ki.
Az önce buzluğa da koyduk. Şurada mıydı? Evet. 2, 4, 6 tane daha duruyor. Daha yeni koyduk. Şu iyi, tamam, sorun yok.
Parazit olmasın diye pişirerek veriyoruz eti.
Evet, çiğ verince parazit olabiliyor.
Ses tonumuz arttı.
Akşam mutluluğu.
Ördekleri izlemek çok zevkli ya. Şu sağdaki küçük, siyah olan. Küçük bilerek seçtim. Bu ses, ben burayı istemiyorum sesi bence. Ötekiler rahat. Gel seni alayım. Dur ya, dur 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 dur. Dur tamam, sakin sakin. Kuru sen kuru. Uzak.
O ses yapmıyor sanki, değil mi?
Bu bana en yakın. Çünkü daha fazla büyümeden beni gördü. Ötekiler tabii biraz büyüktü. Dur. Tek elimle zor. Neyse birazdan alacağım sizi.
Ama ona iyi sahip çıkıyorlar diğerleri. Hep onu koruyorlar.
Tabii tabii. Tabii. <laughs> Heh, iyi sen de yap hadi. Ama en
Onun gagası siyah, paytak şeyleri siyah. O farklı bir cins.
evet. En hareketlileri şu diğer olan. Diğer siyahlı olan. O çok hareketli.
Hangisi dişi, hangisi erkek ayırt edemedin değil mi?
Onu bilemeyiz ya. Nasıl bileceğiz ki? Çok uzman kişiler bilir. Yalnız ilk gün kutudan çıkmıştı biri aşağıdayken.
Gagaları farklı aslında da gagadan belli mi?
Bu küçük çıkmıştı hayret. Bu da onlar uyuyor. Evet, bu arada kedimize bakalım. İyi götürüyor. Hadi bak. <laughs> Kediye ziyafet, ödül. Böyle haftada bir falan. Böyle et vermek lazım. Hep mama hep mama olmaz tabii ki. Ördeklere de tavuk yemi ve rendelenmiş salatalık. Bayılıyorlar rendelenmiş salatalığa. Ama kesinlikle buzdolabından çıkardığınız gibi olmaz. Soğuması, ılıması lazım. Bir saat falan bir geçmesi lazım. Daha önce başımıza geldi. Bir ördeğimizi ve en sevimli olanını kaybettik. Ördek işinde daha tecrübeliyiz. Kedi işinde de <laughs> tecrübe kazanıyoruz. Bak çıkmaya çalışıyor. Bak dedim, bu ses panik sesi. Ben burada rahatsızım sesi.
Pisleme.
Pisler. Kesinlikle pisler. Ali koyma.
Pislemez inşallah.
Pisler. Pislememe ihtimali yok. Onlar.
Epeydir yemek yemedi de.
Tamam, ben onu elime alayım diyeceğim ama.
O şimdi bana doğru gelir. Bunlara da panik yapıyor.
Onlar da o eksilince kıyamet koparıyorlar.
Eksilince evet öyle. Gel. Gel canım gel.
Ali al onu eline.
Kedinin umurunda değil hiç. Ördek var mı yok mu?
Kuru mamaya gitti. Ya, beğenmedi.
Aa. Yok yok, yiyecek kadar yedi.
Hayır, kuru mamaya gitti, beğenmedi bir de.
Mamayı mı beğenmedi?
Evet. <laughs>
<laughs> Açıkta ördek. <laughs>
Avlamaz inşallah.
Yok. Korkuyor bile. Korkma korkma.
En küçüğünü buldu. Yoruldular.
Yok bunlar da şeyden şunun yanına gitmek için. Bunlar iyi sağlam. Kedi de merak ediyor. Şaka gibi ya.
Öp hadi kardeş, öp.
Hah işte böyle aferin bak kaçmıyor. Böyle böyle kardeş olacaksınız. Bana geliyor. Korkma kuzum korkma. Emin ellerdesin. Kedi bir şey yapmaz.
Öptü seni, öptü.
Hadi git kardeşin yanına. Senin kardeşin nereye gidiyorsun? Korkma korkma. Biz varız biz. Bak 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 bak. O var ya o tam çakal var ya.
Tamam. Ben şimdi sizi şey alacağım. Akşam oluyor zaten. Tamam. Haydi bakalım, bugünlük sefa yeter.